Arkadaşlar, Kafa Topu Krallığı hoş geldiniz. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Ben kafa topunu yeni başladım. Hala amatör oynuyorum. Ama ilerlerde fazla abone gelirse daha iyi olur. Daha fazla iyisi gelir arkadaşlar. Sizler, ben yeni bir kanal açtım işte. Şunun biraz sesini açayım. Bekleyin arkadaşlar. Yanlış şeye bastım. Arkadaşlar hemen şunu şöyle iteyim. Bekleyin. Tamam, şunu itelim. Hemen şu sesi kapatıyorum arkadaşlar. Evet, kanalım yeni. Facebook grubu kurabilirim arkadaşlar. Hemen sizlerle bir sezona girek. Hemen amatör. Sonra rastgele maskele gelebilir. Öyle challenge'lar yapabilirim. Hani eziyim ben, hala oyuna yeni başladım. Bir hafta oldu. Ben oyunu biliyordum ama hiç sevmiyordum. Ama ben de böyle bir kanal kurayım dedim. Herkesin benimle oynasın. Benimle oynamak isteyenler oynayabilir. Ben onları eklerim, oynarız hepimiz. Böyle çalışmanış yaparız. Hemen bon şans dedi bana. Hop. Ben şöyle oynuyorum. Biraz defansta kalıyorum. Defansta kalmak daha güzel oluyor. Bana velet diyebilirsin. Sesim az çıkabiliyor. Doğru söyleyeyim. 12 yaşındayım. Ben de şeye özendim. Günel Ofçili diye özendim. Hep ona özeniyorum. O çok güzel çekiyor. Ben onu seviyorum fazla abiye. Böyle challenge'lar yapıyor. Ben de yapacağım. Hop. Ne yapayım? Adam golünü attı. Hop. Taklaya gelecek adam. Hemen arkadaşlar, hemen hadi bir gol gol. Onanın. Ne yaptım, ne yaptım? Aa, adam yedi. Ana. Arkadaşlar nobum, ne yapabilirim nob? Hayatta benim bana çok nob geliyor. Bana da nob. Akşamlar acayip nob geliyor. Akşamlar da video çekeceğim. Oyun videosu gelmeyecek. Hep kafa topu. Neden söylerseniz bu kanalın adı Kafa Topu Krallığı. Genel adı. Genel adı olduğu için yapıyorum. Size 3 el atacağım. Hemen. Yenilirsem bir şey olmaz. Uf, adam taklaya geldi ya. Berabere kalmaya çalışacağım. Kaybetmek istemiyorum ama. Hay ana. Taklaya gelecek. Oo arkadaşlar, berabere getirdim. Adamı taklaya getirdim. Oho. Yeah. Arkadaşlar hemen şunu şöyle çekeyim.
Arkadaşlar hemen geldik. Uf. Hemen ikinci elimize geçiyoruz. Ben de az önce bir oynuyordum. Kanalı düşündüm birden. Hem bak bugün ne 26 Temmuz'da açtım kanalımı. Bir tane daha kanalım var. Onun adını da söyleyeyim. Sego TR. Orada tipimi görebilirsiniz ama onu biraz eski tipim var. İşte arkadaşlar birinci golü yazdırdık. Alttan üflüyoruz. Hop. Ah be arkadaşlar bana üfledi. Üfleyenleri sevmiyorum. Ben üflemeyi seviyorum. Hadi. Arkadaşlar söylüyorum böyle challenge yapabiliriz şey var, Skype var yapabiliriz. Arkadaşlar ben bilgisayardan konuşurum. İkimiz bilgisayarı da varsa bilgisayardan açarız. Arkadaşlar hop. Taklaya gelecek diyecektim de taklaya gelmiyor ya. Ben taklaya... Adam ne yapalım? Nob değil ya. Noblar gelmiyor bana. İnternet de yavaş. Bir de internetin dibindeyim. Hadi be. Aha, aha, aha. Uç. Hayır. Uç. Diğersinde çok güzeldi ya. Ben kullanmıyorum bunu arkadaşlar. Şey de gelecek arkadaşlar. Böyle elmas biriktireceğim ben. Para yatırmak istemiyorum oyuna. Yoksa bırakıyorum ben hemen. Oyunu hemen bırakırım. Yoksa zor oluyor. Para yatırınca. Ben elmas biriktireceğim. Olmazsa <clears throat> ben diğer bedava sandığını açtım. Her oyuna girdiğimde videoyu çekmeyeceğim ama onları tam video çekerken alacağım. Hop. Arkadaşlar dışarıdan birileri var, bizim akrabalar. Akraba değil de bizim sülale var. Video az olabilir. Hep bunu görüyorum ha, sinirime gidiyor. Ya arkadaşlar yan dönebilir biraz, pardon. Hemen şunu şuraya atayım da. Arkadaşlar benden güzel oynayanlar varsa beni eklesin. Onlarla bir oynayalım. Adımı biliyorsunuz, yoksa açıklamada yazabilirim. Facebook grubu açacağım. Onu yapacağımı biliyorum. Kanalıma abone olursa daha iyi. Like gelebilirse. Hop. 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 Adam yemiyor ya. Hop. Ama ben üfledim. Birinci başta yenildik. Ay yok. Birinci maçta berabere. İkinci maçta yenildik. Burada da yenersek çok bir fake olur bana.
Adam bilerek mi bıraktı ne? Allah Allah. Video çok az olabilir. Telefon da çok büyük olduğu için hiç dokunamıyorum fazlayı. Biraz uzaklaşalım. Attı attı. Adam pro, ne yapabilirim? Adam fake atmaya çalışıyorum ama. Of adam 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 adam. Oh. Kurtardım. Oh kurtardım. Of. Arkasına çarptırarak gol attım arkadaşlar. Hop hoppa. Hop. Benim arkadaşlarım da oynuyor da. Onlar da biraz şey gibi oynuyor ya. Aa, nah gol atar. Of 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 arkadaşlar bu videoyu iyi yaptım birden nedense. Adama fake atıyoruz ya. Fakeçi Kral Sedat. Bir daha daha. Ben böyle birisinden şey istemeyeceğim. Böyle çarmar istemeyeceğim. Kendi çarımla oynayacağım hep. Diğer videocular hep öyle yapıyor. Hop. Hop. Tamam, yendik arkadaşlar. Arkadaşlar bir el daha mı atayım diyorum. Dur. Oyun sesini açacağım. Biraz sesini kısacağım. Sizin için son bir el daha atayım. Kırmayayım, hemen bir el daha atacağım. Tamam arkadaşlar, bu videoda bunda da yenildim. Adamın tipe bak, benim tipe bak. Maymun Sedat. Maymun Sedat dedim ya. Allah'ım. Benimki çocuk olduğu için o da Ronaldo anam. Baksana atıyor ya. Kasmalar oldu birden hop. Gel hadi gelsene benim. Hadi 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 gelsene. Ho ho hadi gel. Arkadaşlar sesim çıkmayabilir. Bilmiyorum da çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Hayır hayır. Ana gol yedim. Hop hadi. Hop bak. Hop. Juppı çıkkı juppı çıkkı. Uf, arkamdan geçti. Arkadaşlar of. Kasmadan atabiliyorum. Ne tuhaf şeymiş o. Oh. Arkadaşlar çok kaçıyor. Yenileceğim. Of. İkinci golümüzü atıyoruz arkadaş. Hop. Hop. Arkadaşlar amatör oynuyor. Çok ezik demeyin. Neden derseniz ben oyunu yeni başladım. Hala pro değilim. Pro olsam her gün sizi çekerdim. Ama her gün çekeceğim. O üçüncü gol. Baktan hep baktan giriyor ha. Normalde hiç girmez. Hop. Hop. Çok güzel girdi be.
O gol girmesi gerek. O girdi. Oh yeah. Süperleşiyoruz. Hadi bağlantı kesin de yenem. Ya. Ya oğlum, nazar değdi bana da. Hadi bağlantın git la. Bağlantı git. Yapışık kaldın ya. Uf. <clears throat> Arkadaşlar zorlanıyorum atarken. Hadi berabere kaldırmaya çalışacağım. Hadi hadi beraber beraber. Hadi git internet git. Hadi 12'ni gitsin. Hadi üf, gitmedi ya. Heh. Hop. Hop. Arkadaşlar ceza yemeden kurtuldu adam. Of tamam yendim ya. Çok proyum berber. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Bekleyin arkadaşlar, hemen şunu bitireyim. 10 dakika sürdü. Ne zaman atacağımı bilmiyorum. Belki bugün atabilirim. Yarın daha video çekeceğim. Onu izlemeyi unutmayınız. 10 like gelirse bunun bir tane daha gelecek. Ya gelmesin de ben hali çekerim arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar şunlardan atacağım. Dur. Şu özel odalardan atacağım. Şunlardan atacağım hep. Size. Arkadaşlar. Bir de şunu bilmeyenler varsa hemen göstereyim. Şunlardan çok iyi bir para kazanıyor. Ben aile kaçıncıyım? Dördüncüdeyim. Arkadaşlar çok iyi para kazanıyor. Bakın arkadaşlar 4000, 5000, 6000, 7000, 18000 o. Of, iyi para veriyormuş lan. 1 milyon veriyor da. Ben 10 bin bitirdim orayı. Ben fazla bunu oynamıyorum zaten arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayınız. Facebook grubunu açtığımızda ben size açıklama tarafında göstereceğim arkadaşlar. İyi günler ve bay bay.